Merhaba, evdeyiz. Bugün korona krizinin piyasalarda ve ekonomilerde yarattığı depreme dair bir hasar raporu çıkarmayı deneyelim. Önümüzdeki haftalarda neler olabileceğini öngörmeye çalışalım. Geçen haftanın ana gündem maddesi Amerika'daki biliyorsunuz 2 trilyon dolarlık paketti. Beyaz Saray ve Kongre Amerikan ekonomisinin krizin, korona salgınının ekonomide yarattığı tahribata karşı 2 trilyon dolarlık dev bir paketle desteklenmesi konusunda anlaştı. Paket dün kongrede yasalaştı. Bunun etkisiyle geçen hafta ilginç bir şey oldu ve Amerikan borsası yükseldi. Korona salgının yayılması sonrasında ve müthiş düşüşler yaşanmıştı bütün dünyada. Bizim borsamızda, Borsa İstanbul'da düşmüştü. Amerikan borsasında da rekor düşüşler gerçekleşmişti. Ama geçen hafta bu 2 trilyon dolarlık paket yatırımcıların, kuruluşların, insanların bir oh çekmesine yol açtı. Biraz rahat nefes alma imkanı sağladı ve bunun etkisiyle Amerikan borsası 1930'lar, yani meşhur 29 buhranından bu yanaki en hızlı yükselişlerinden birini gerçekleştirdi. Onun dümen suyunda bizim Borsa İstanbul'da yükseldi bir miktar ve yine onun dümen suyunda TL dolar karşısında bir miktar değer kazandı. Neden? Korona salgınlığıyla bütün para piyasalarında dolar değer kazanırken ne oldu da geçen hafta TL ve bu arada diğer gelişmekte olan ülke paraları dolara bu eğilimi tersine çevirdiler ve dolar karşısında değer kazandılar? Çünkü bu panik duygusu, korona salgının yayılmasıyla başlayan panik duygusu bütün kuruluşları, yatırımcıları, insanları dünyanın dört bir yanında dolara akın etmesine yol açmıştı. Çünkü herkesin borcu var, ödemesi var. Önümüzdeki günlerde vadesi gelecek olan kira ödemesi var, maaş ödemeleri var, geçmişte kalan borçları var. Bunları ödemek için insanlar, yatırımcılar, kuruluşlar nakitte kalmak istediler. Nakit kraldı ve nakitin de adı dolardı. Hatta öyle oldu ki altın bile düştü. Kriz dönemlerinin biliyorsunuz güvenli limanı altın bile korona virüsünün yayılmasına paralel olarak düşüş gerçekleştirdi. 1700 dolarlardan 1400 küsur dolarlara kadar geriledi. Çünkü herkes elindeki altınları dahi keşte, nakitte kalabilmek için sattı. Geçen hafta yalnız bu trend tersine döndü. Tersine dönmesinin sebebi de bu Amerika'daki 2 trilyon dolarlık dev paketti. Bu paket kapsamında biliyorsunuz Amerika'da Amerikan vatandaşlarına kişi başına 1200 dolar çek verilecek. İnsanlar bu işte işsiz kalmanın, parasız kalmanın zorluklarıyla baş edebilmeleri için. Bunun yanı sıra işte havacılık gibi ağır kriz yaşayan sektörlere direkt cash, nakit destekleri sağlanacak. Bir takım vergi Vergiler ertelenecek. İşsizlik sigortasının kapsamı genişleyecek. Amerika'daki bu dev paket ve bunun üzerine Amerikan Merkez Bankası'nın parasal genişlemeyi başlatması ve parasal genişlemenin hiçbir sınırının olmayacağını açıklaması. Yani bu şu demek, ben bütün bankalardan ve hatta reel sektör şirketlerinden bonoları, tahvillerini alacağım. Karşılığında onlara cash vereceğim. Böylece onların elinde, kasalarında cash para olacak. Onları işte parasız kalmaktan kurtaracağım. Bunun karşılığında onların bonoların tahvillerini ben kendi kasamda tutacağım ama böylece piyasaya likidite vermiş olacağım olarak özetlenebilecek olan parasal genişleme programının hiçbir sınırının olmayacağını açıkladı Amerikan Merkez Bankası. Onun üzerine 2 trilyon dolarlık paket piyasalarda bir geçici de olsa bir nefes alma, bir yükseliş dalgası getirdi. Bizim borsa İstanbul'da biliyorsunuz yükseldi geçen hafta. Bu arada dolar 6.50'yi daha önce geçmişti. Yeniden geriledi. TL bir miktar değer kazandı. TL'nin değer kazanması bu anlattığım süreçle ilgili. Sadece çünkü TL değil, bütün gelişmekte olan ülke paraları neredeyse geçen hafta dolar karşısında değer kazandılar. Dolar endeksi denilen ve doların işte 6 büyük 6 önemli para birimi karşısında, TL yok aralarında, karşısındaki değerini gösteren dolar endeksi geçtiğimiz hafta geriledi. Bir miktar geriledi. Bu soluklanma diyelim geçici olabilir. Aman dikkat. Nitekim zaten haftanın son günü, Cuma günü yeniden bir miktar düşüş vardı dünya borsalarında. Koronavirüsünün ne zaman biteceğini, bu salgının ne kadar süreceğini, aşının ne zaman, ilaçların ne zaman bulunacağını bilmiyoruz. Kimse bilmiyor. Dolayısıyla piyasalardaki, para piyasalarındaki düşüş sürebilir. Henüz daha dibi görmemiş olabiliriz. Buna benzer geçici soluklanmalar olabilir ama bu geçici soluklanmalar dipten dönüş değil, sadece düşüşte bir mola anlamına gelebilir. Dolayısıyla soğukkanlı olmakta, dikkatli davranmakta büyük fayda var. Henüz daha sonuna gelmiş maalesef değiliz. Aynı şey tabii ki TL cinsinden varlıklar ve TL içinde geçerli. Henüz daha dolar TL'nin nerede durulacağını bilmiyoruz. Bu Türkiye ekonomisi ne oranda etkileneceğiyle yakından ilgili ama sadece onunla ilgili değil. Dünya ekonomisinin de bu korona salgından ne oranda etkileneceğiyle de yakından alakalı doların tl karşısında nereye gideceği. Bu arada tl varlıkları, işte bononun, tahvilin, tahvil faizlerinin ve tabii ki Borsa İstanbul'un hisse senetlerinin değerini koronavirüsle ilgili gelişmeler belirleyecek ve orada şu anda büyük bir belirsizlik var. Geçen hafta evet biraz soluklandık. Önümüzdeki hafta ne olacağını kimse bilemez. Buna ilişkin iddialı öngörülerde bulunmak kehanetten ileri gitmez. Nostradamusluk yapmanın manası yok. Ama şimdilik bu 2 trilyonluk paketin Amerika'daki ve bu arada işte bir takım başka destek paketlerinin, mesela IMF'in hazırladığı 1 trilyon dolarlık destek paketinin, G20 ülkelerinin son toplantısında bütün ülkelerin 5 trilyon dolarlık bir paketle ekonomiyi destekleyecekleri sözünü vermelerinin, bu arada Avrupa'da Avrupa Merkez Bankası'nın 750 milyar dolarlık bir parasal genişleme, 750 milyar euroluk bir parasal genişleme programını başlatması ve Almanya'nın genellikle bütçe açığı vermekten her zaman fellik fellik kaçan Almanya'nın bütçe açığı vermek pahasına ekonomiyi destekleyeceğini açıklaması, bütün bunlar ekonominin çökmesine, koronanın etkisiyle bir felaket yaşanmasına izin vermemek için dünya devletlerinin ve para otoritelerinin ellerinden gelenleri artlarına koymayacaklarını gösterdi.